Evet,
Program yapıyoruz.
Abi program çekiyor da kendi başına bak.
Kadın Müze'yle Yılbaşı Gecesi programında
Ve
Ne dedi?
Pamela ile beraberiz.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Duyan duydu.
Ama duymadık biz.
Demek ki duymamak Demek ki duydu.
Ne dedi?
Peki dedi, ne zaman dedi hani uçak falan.
Yani çok uzun zaman o Porto Rico, Miami, o bu falan.
Ya aktarma ne zaman olmadı da direkt uçuşa geçtiniz diye.
Ha, tamam, ben
Türk Hava Yolu.
Hani araya bayağı zaman girdi diyorum.
Yok, daha önce sallamıştı zaten.
Ay olmadı ya hani.
Ama peki Sedef, ta o yolu yani yapması seni çok etkiledi mi?
E tabii ki.
Ha çünkü bir yani eskiden olsa mesela hakikaten o yolu gelmek bir adam için yani gelmişken evlenirsin çünkü zaten hayatının yarısı yolda
İşte o da zaten daha yeni olduğu için geldi.
Yüzerek gitmiş abiciğim ondan.
Yoksa şimdi gelmez herhalde.
Ama şimdi yani uçakla
Yüzerek gitti yani.
Bir yerden sonra niye şimdi artık yani çok
Ama kadınlar öyle düşünüyor?
Sen etkilenir misin çok bundan?
Şimdi çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki hani o zaman yeni olduğu için yaptı zaten. Şimdi olsa yapmaz. Gerçekten böyle bir şey yok mu ama?
Sonra zaten bir yere geldi.
Şimdi gidebilir misin mesela Porto Rico'ya?
Ee, sürpriz olursa giderim yine tabii.
Gider gibi ya.
Yani
Ama yapar mısın? Gerçekten bir şey var.
Sen ne
Ya ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Boşanacaksın.
Hayır.
Etkilenirim tabii ki etkilenirim.
Ya.
Etkilenir.
Kim etkilenmez ki yani?
Ya sen şimdi Adana'ya gidiyorsun mesela, ben gelsem. Adana pek Miami ile aynı yani
Yani
Ben
iklim olarak aynı.
Tabii.
Evet, uzaklık olarak. Pamela gerçekten etkilenir misin sen mesela böyle şeylerden?
Tabii ki. Ya, ya her kadın etkilenir.
Allah Allah, bu kadınların bu mesafeyi aşma meselesine takıntısı Ferhat'la Mecnun'dan Ha, dağları aşın.
Ya mesafe değil ki, bir şey yapmak, bir şey için çaba göstermek.
Kadın gitse senin olduğun yere etkilenmez misin?
Yok.
Yok diyorsun. Aa, sen neden etkilenirsin peki?
Şili'ye gitmiş.
Ne etkiler?
Orada da kalmış.
Mesela Küba'ya gitsen, kadın Küba'ya gelse ondan
Bir de hani emek var, emek veriyor.
En güzel soru ya.
Havana'da kaçacak yer de yok.
Yani tamam derdim ki niye geldin?
Öyle bakıyor erkekler işte bak.
Niye geliyorsun? Evet, şimdi ne düşünüyorum?
Küba, Brezilya falan orada sana mesela kadın geldi.
Ege bak, Ege hiç sesini çıkarmıyor.
Geldi.
Bak Gani, biz tuzağa düştük. Bak Ege hiç sesini çıkarmıyor, bize böyle kafa sallıyor siz bittiniz diye. Şimdi bize biz bitik gibi.
Ama gerçekten bak Küba'dasın ya da Brezilya'dasın, kadın geldi.
Veya Tayland.
Brezilya.
Evet, Brezilya'da.
Ben gerçi zaten Brezilya'ya gitme ihtimalim çok düşüktür. O kadar yolu ben zaten gidemem de. Hani gittim geldi hakikaten tabii şaşırtıcı oldu.
Kadın geldi, Allah niye geldi?
Siz böyle güzel bir eğlenirken.
Yalnız kimin geldiği de önemli tabii.
Aslında evet.
Hani orada şimdi onun yerine tabii ben gelsem hani hoş geldiniz bize, niye Miami'desiniz deyip geçecekti Türkiye'de.
Tabii karşılıklı bir şey hissetmek.
Burada kimin geldiği mesele mesafe değil de.
Ama zaten başta etkilenmişler öyle dedi ya.
Tabii zaten yani başlamıştık da hani ilişkinin bir e,
Biraz deneme bir şey olunca.
Gelmeseydi.
ya bir şey
Cesaretini burada almış.
Burada vermeseydi Yeşilköy'de karşılayacaktı.
olmazdı. Ben öyle bir şey beklemiyordum.
Beklemiyorum.
Burada olacaktı. Yeşil, Yeşilköy'de karşılayacaktım gitmeseydi.
Ama bir cesaret, bir cesaret var canım.
İlla ki olacakmış.
O cesareti aldın sonuçta karşıdan.
Belli ki bu kadar mutlu olduklarına göre
Tabii ki.
Yani
zaten.
Evet.
Sıfır bir şey olsa kimse kimsenin arkasından koşturmaz o kadar.
Yok yok, yine tabii bir yani bir başlangıç ya olmuştu o yüzden.
Sen ama e, Sedef'ten şikayetin de var.
Ya.
Var mı?
Diyorsun ki olur olmaz şey ağlar diyorsun.
Ya bak ya. Doğruyu farkındasın ya.
Bir de köpeğe bakmıyormuşsun.
Ha bir de ha, onları
Kö- köpeğe niye bakmıyorsun?
Benden şikayetçiymiş, onu da öğrendim.
yok, şikayetçi değilim tabii ki de.
Şikayeti bu kadar çocuk daha ne oldu ne desin Allah Allah.
Köpeğe bakmıyor. Daha ne var?
Köpeğe bakmıyormuşsun.
Şikayet mi canım?
Hayır, çünkü kendisi istiyordu. E, barınakta da böyle bir hani evet
Oscar.
Ama barınakta.
Oscar.